Kara Ali geldi düğüne, zurnayı verdik eline. Öyle güzel üfledi ki doyamadım tadına.
Ne güzel söylüyor kadın be. Gideyim şuna bir takayım.
Ne? Ne takıyorsun?
Para hayatım.
Pis zampara.
Romanların aşkına, Sipali'nin aşkına, Gacilerin aşkına çal. Romanların aşkına, Sipali'nin aşkına, Gacilerin aşkına çal anam çal.
Elleri göremiyorum. Hadi hepsi havaya. Hop. Nasıl? Eğleniyoruz değil mi? Sizlere saz arkadaşlarımı tanıtmak istiyorum. Dabruka'da Ali. Bağlamada Hilmi. Ve Kork'ta değişmeyen isim Selim. Nasıl? Eğleniyoruz değil mi? Şimdi sizlere son parçamı söylüyorum. Hadi hep beraber.
Durun, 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 durun. Kesin şamatayı, her şey buraya kadar.
Ne oldu?
Darbe oldu.
Ay çok korkarım ben.
Manyak mısın lan? Ne darbesi?
Basbaya darbe işte. Bir cemse asker geldi yan sokağa.
Ay, yakışıklı mı?
E'si bu darbe işte.
Olabilir. İyice karışmıştı ortalık. Üçgenler, yolsuzluklar, vergiler.
Ay iyi oldu vallahi. Bu fay hattının üstesinden gelse gelse asker gelir. Kırıp çıkarsınlar şu fayı da bir rahatlayalım Allah aşkına.
Bir tabur asker ha. Bu pek hayra alamet değil. Kesin darbe bu.
Tüh ulan şansa bak, tam evlendiğimiz gün ha.
Hem de bu tarafa geliyorlar.
Bu tarafımı eyvah beni götürmeye geldiler.
Aa niye seni götürsünler Ekrem? Evlenmek suç mu?
Evlenmek suç değil ama sendikal faaliyetlere katılmak suç. Hele bir de memursan.
Yok yok, beni almaya geliyorlar. Bilimsel özerk üniversite istiyorum ya. Oldu işte. Hadi hayırlısı.
Asıl bana geliyorlar.
Niye?
Adnan Hoca'nın dini sohbetlerine katılmıştım da.
Ya.
Yok yok, bana geliyorlardır. Hayatımda bir kere nerede bu devlet dedim. Al sana devlet.
Yok yok, banadır o. Çürük raporu almıştım askere gitmemek için. Onun hesabını soracaklar.
Eline sahte bilezik taktığımı anlamış olmasınlar sakın. Hii.
Müzik kulağımın olmadığını mı anladılar acaba?
Biz de darbe oldu sandıydık da saz arkadaşlarımla birlikte.
Selamovski, Dobrovski, Klaus Kinski.
Bize darbeyi vaktiyle Gorbo vuruvski. Genç çifte mutluluklar dilerski.
Roman Polanski.
Türkiye'de konser bitti, memlekete dönerski, burada müzik sesi duyars gibi olarski.
Bir iki de biz çalıp söyleski, atarsınız 5-10 kuruş kiski.
Artık gönlünüzden ne koparsa koparski.
Niye olmasın ki?
Hadi söylerski.
Ne yeme yaptın bana, dolma sardım sana. Neme yaptın bana, bana bana, dolma sardım sana. Masaya da kurdum kapıyı, kapıyı da buldum kocacığım. Masaya vurdum kendimi, kapıyı da buldum kocacığım. Yatakları açtı bana, yorganları sardı bana. Yatakları açtı bana, bana, yorganları sardı sana. Sabah erken kalktı, torbayı eline kaptı. Sabah erken kalktı, torbayı eline kaptı. Oy!
Pamuk eller cebeski. Cepte akrep varski. Ataski. Pamuk eller cebeski.
Ey Yoldaşovski, Sipaski, Sipaski.
Hadi.
Bizim ülke ekonomiski felçski. Bize çok güldülerski.
Hadi.
Bizi en çok sizin ülke severski. Sizin insanların gülmeye çok ihtiyacı varski.
Hadi.
Sen de ver, ha sen bizdenski. Hadi eyvallah yoldaşski. Hadi eyvallah.